Merhaba, bu durumda temel olarak bir Pipedrive kullanıcı profilini WhatsApp mesajı içinde nasıl gönderebileceğinizden bahsedeceğiz. Burada başlamamız için üzerinde çalışmak istediğiniz anlaşmayı açmamız gerekecek. Tıpkı burada benim açtığım gibi ve bu oturumda yapacağımız şey öncelikle bu belirli ismin anlaşma sahibi adı olarak burada senkronize edilmesini sağlamak olacak. Başlamak için bu özel alanı oluşturmamız gerekecek ve bunu yapmak için daha fazla işleme tıklayıp ardından alanları özelleştire tıklamamız gerekecek. Sonrasında devam edip özel alana tıklayacağız. Bu bölümde bu alanı dilediğiniz gibi gerçekten oluşturacaksınız. Bu durumda isim dahili olarak kullanabileceğiniz bir şey olabilir. Ancak bu özel oturum için anlaşma sahibi adını kullanacağız. Şimdi bir sonraki kısım gerçekten önemli. Metin alanı türünü kullanmanız gerekiyor, tamam mı? Böylece herhangi bir bağlantı veya kimlik olmadan belirli ismi her zaman yakalayabilirsiniz. Kaydete tıkladığınızda sistem burada o ismi veya alanı gösterecek. Bittiye tıklayabiliriz ve elde edeceğimiz şey bu olacak. Ee, bu güncellemeyi, yani bu özel alanı gerçekten yapmak için Pipedrive içinde bir otomasyon oluşturmamız gerekecek. Bunu yapmak için daha fazlaya tıklayıp ardından otomasyonları seçtiğinizden emin olun. Bunu çoğaltacağım. Böylece bulunduğumuz önceki sayfayı takip edebileceğiz ve bu arada buraya gidip otomasyonu oluşturacağız. Buraya tıklıyoruz ve tetikleyici olarak anlaşma güncellendiği seçiyoruz. Bunu burada uygulayacağız. Şimdi bu durumda buradaki belirli alanı seçebilirsiniz. Ardından hemen buradaki geriye tıklayacaksınız ve burada eylem seçeneğini seçeceksiniz. Sonra anlaşmayı arıyoruz ve temelde anlaşma alanlarını güncelleye tıklıyoruz. Sonrakiye tıklıyoruz. Sonra bu bölümde çalışmak istediğimiz belirli seçenekleri seçeceğiz. Anlaşma sahibi ve anlaşma sahibi adı seçeneklerimiz var. Sonrakiye tıklıyoruz ve burada anlaşmayı seçeceğiz. Anlaşma sahibi, anlaşma sahibi göstergesiyle eşleşmelidir. Temelde bu Pipedrive'ın bir anlaşmanın veya kişinin sahibini tanımlamak için kullandığı göstergedir. Ve ardından anlaşma sahibi adı bölümünde buradaki seçeneğe tıklayacağız ve anlaşma sahibini arayacağız, tamam mı?
Burada her iki e, seçeneği de çoğaltacağız. E, çünkü oluşturduğumuz bu anlaşma sahibi adı alanının anlaşma sahibinin adını yakalamasını istiyoruz. Yani seçiciyi, yani işlem tamamlandığında eylemi uygulaya tıklıyoruz ve temelde hepsi bu. Aradığımız temel yapı bu. Sonra etkinleştire tıklıyoruz ve değişiklikleri kaydediyoruz. Bu otomasyonu zaten oluşturdum, tamam mı? Burada görebileceğiniz gibi aktif durumda ve bunu kullanıyorum, tamam mı? Buna bir isim ekleyebilirsiniz. Böylece onu daha kolay tanımlayabilirsiniz. Yani bu otomasyonu etkinleştirdikten sonra burada olacak şey şu ki gördüğünüz gibi anlaşma sahibi hala ya da burada sahip olduğumuz kişiyle aynı. Şimdi yeni bir anlaşma sahibi atayacağım. Kendimi seçeceğim. Değişiklikleri kaydedeceğim. Artık bunun sahibi benim. Sayfayı yenileyebilirim ve oluşturduğumuz alanda adım metin formatında görünecek. Aşağı kaydırıyorsunuz ve işte bu kadar. Aradığımız şey tam olarak bu. Şimdi bu özel göstergeyi yakalayan şablonu oluşturacağız. Şimdi tekrar şablonlara dönüyoruz. Yeni şablon oluşturmaya devam ediyoruz. Pipedrive'ı seçiyoruz ve burada oluşturduğum o özel alanı arayacağız. İşte bu. Üzerine tıklayarak değişkeni kopyalayacağım ve ardından belirli bir mesaj yazacağım. Buraya değişkeni ekliyoruz. Sonra devam ediyoruz. Ona bir isim ekliyoruz ve değişikliklerimizi kaydediyoruz. Bunu şimdi oluşturdum ve Pipedrive'a geri dönebilirim. Sayfayı yenileyebilirim ve şimdi az önce oluşturduğumuz şablonu seçeceğiz. Böylece gerçekten bir mesaj gönderebilir ve nasıl göründüğüne bakabiliriz. Şimdi şablonu göndereceğiz. Oluşturduğumuz şablonu seçeceğiz ve görebileceğiniz gibi burada bir bağlantı ya da bir I D yerine adım görünüyor. Örneğin yani göndere tıklayabilirim ve hepsi bu. Geri dönebilir, sohbetler görünümümü kontrol edebilirim ve mesajın doğru bilgilerle gönderildiğini görebilirim. Tamam mı? Artık I D göndermek yerine ismi gönderiyoruz. Böylece müşteri burada neler olduğunu gerçekten anlayabiliyor ve ne olduğunu görebiliyor. Yani temelde Pipedrive'da şablonlar kullanarak Pipedrive kullanıcı adını bir mesaj olarak nasıl gönderebileceğiniz bu şekilde. Herhangi bir sorunuz olursa bana bildirmekten çekinmeyin. Teşekkürler.